Geldin. Aa. Bir şey mi diyeceksin bana? Ya sessiz olsana ya, duyacaklar şimdi.
Ne yapayım Alize? Hapşırık mı havada mı tutayım?
Bilerek yaptın değil mi? Ha? Babam duysun da oyun patlasın diye yaptın ama yemezler canım. Çok teşekkür ederim.
Hmm. Hep birlikte karıcığım. Hep birlikte. Sonsuza kadar yan yana, diz dize, evimizde. Birlikte diğer mutlu evli çiftler gibi.
E, yıldız mı kaydı? Ha?
Ben senin ışıltından yıldız mıldız görmüyorum ki. Alize, hadi evimize gidelim ha. Bitsin gitsin artık şu saçma oyun.
Ya tamam, sana saçma geliyor olabilir. Ama benim için önemli.
Yani anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum yani. Ya babandan intikam almak senin için neden bu kadar önemli?
Çünkü babam hala beni yetişkin olarak görmüyor.
Ee bu oyundan sonra seni yetişkin olarak görmeye mi başlayacak?
Yani bunu baba kızın son oyunuymuş gibi düşün. Ben rövanşımı almadan bırakmayacağım.
Ben sana neden hayır diyemiyorum ya?
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Halam?
Serkan?
Abla?
Alize?
Abla senin ne işin var burada?
<laughs> Esma'cığım görüyor musun? Bak bizim burada ne işimiz varmış. Yakalandık. Kaldır ellerini. Aa hay Allah, gerçekten yakalandık. Görüyor musun?
Anam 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 hırsız. Bir de utanmadan ailemi rehin almış. Ben seni şimdi alaşağı etmesini bilirim.
Bir de bana soruyor ne işim var burada diye. Hesap soruyor beyefendi. Oğlum Esma ile ben değiliz ayrılan, sizsiniz. Ben arkadaşımı misafirliğe geldim. Evet. Ayrıca siz hiç ayrılmış gibi durmuyorsunuz. Senin burada ne işin var?
Baba?
Abi? Nurettin Bey!
Serkan ne oluyor oğlum burada?
Olsun size ne oluyor Nurettin Bey? Kardeşime kastınız mı var gece gece?
Hayır canım ne münasebet. Ben bir takım sesler duydum. Hırsız diye düşündüm. Sizin de ellerinizi böyle yukarıda görünce sizi rehin aldı sandım.
Ha. Peki siz ne yapıyordunuz burada?
Ee, şey, ben Serkan'a ait bir şey verecektim. Al yüzüğünü.
Alize bu ne? Saçmalama, abartma istersen.
Bir daha da sakın mahkeme gününe kadar karşıma çıkma. Tamirci.
Babacığım ne yapıyorsun? Neden böyle fevri kararlar veriyorsun?
Babacığım boşanacağım dedim ya. Boşanacağım işte.
Ha sen oturdun düşündün. Bu kararı tasarladın öyle mi?
Yürü abla, gidiyoruz. İstenmediğimiz yerde durmayız. Yürü.
Ya ama...
Serap!
Esma! Oğlum çekiştirmesene.
Yürü.
Ah be babam.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.